Akdeniz'de dengeleri değiştirecek bir üs. Türkiye'nin deniz gücünde yeni bir dönemin kapısını aralayan Yeni Aksaz Deniz Üssü neden bu kadar önemli? Sadece bir askeri tesis mi yoksa Doğu Akdeniz'deki güç mücadelesinin kilit noktası mı? Bu videoda Yeni Aksaz Deniz Üssü'nün stratejik konumu, hangi tehditlere karşı kurulduğunu ve Türkiye'nin Mavi Vatan doktrinindeki rolünü tüm detaylarıyla ele alıyoruz. Hazırsanız Türkiye'nin denizlerdeki yeni kalesine yakından bakalım. Yeni Aksaz Deniz Üssü Projesi. Türkiye'nin deniz gücündeki yeni dönem. Projenin arka planı ve tanımı. Aksaz Deniz Üssü, Türkiye'nin Akdeniz kıyısında Muğla Marmaris'e bağlı Aksaz mevkiinde yer alan stratejik bir deniz üssüdür. 1999 depreminden sonra Gölcük gibi büyük üslerde yaşanan altyapı riskleri nedeniyle önem kazanan bu üs, 2000 yılında tüm kapasiteyle kullanıma açılmış ve bugün Türk Deniz Kuvvetleri'nin en önemli donanım noktalarından biridir. Yeni Aksaz Deniz Üssü projesi ise mevcut üssün kapsamlı bir şekilde genişletilmesi ve modernize edilmesine odaklanır. Bu proje Aksaz'ın hem Türkiye'nin kendi büyük gemilerini barındıracak hem de müttefik deniz unsurlarını destekleyecek seviyeye getirilmesini amaçlar. Projenin kapsamı ve yapılmasını planlananlar. 350 milyon euroluk büyük bir yatırım. Projenin en büyük unsurlarından biri yaklaşık 350 milyon euroluk altyapı yatırımının yapılmasıdır. Bu yatırımın kapsamında yeni rıhtım, iskele ve sahil tesisleri inşa edilecek ve mevcut altyapı güçlendirilecek. İhalenin ise 2025 yılında tamamlanması ve inşaat sürecinin ardından kısa sürede projeye başlanması planlanmakta. Yeni barınma alanları ve deniz unsurları için altyapı. TCG Anadolu gibi büyük deniz platformlarının yanı sıra havadan bağımsız tahrikli denizaltı sınıfı gemiler, ikmal ve lojistik gemileri gibi daha büyük unsurların konuşlandırılabilmesi için gerekli rıhtım ve iskele imkanları sağlanacak. Ayrıca üs aynı zamanda dost ve müttefik ülkelerin büyük deniz unsurlarının, örneğin uçak gemisi veya helikopter taşıyıcı gemiler misafir edebilecek seviyeye yükseltilecek. Lojistik bakım ve yönetim tesisleri. Proje sadece yanaşma imkanı sağlamakla kalmayacak, ileri lojistik altyapı, bakım ve destek tesisleri, akaryakıt ve cephane depolama alanları gibi kritik unsurlar da modernize edilecek. Üs iç trafik kontrol sistemleri, güvenlik altyapısı ve komuta kontrol merkezleri genişletilerek modern bir deniz üssü haline getirilecek. Stratejik ve jeopolitik önemi. Türkiye'nin Mavi Vatan stratejisindeki rolü. Aksaz Deniz Üssü, Türkiye'nin denizlerdeki stratejisi olan Mavi Vatan doktrininin kilit noktalarından biridir. Bu strateji Ege, Akdeniz ve Karadeniz'de Türkiye'nin hak ve çıkarlarını korumayı, deniz kuvvetlerini bu bölgede etkin kullanmayı, deniz üzerindeki NATO müttefikleriyle uyumlu operasyon kabiliyetini artırmayı hedefler. Üs bu yüzden sadece lojistik destek noktası değil, aynı zamanda Türkiye'nin deniz gücünü bölgesel operasyonların en etkin şekilde yansıtma merkezi olarak da değerlendirilir. Doğu Akdeniz ve enerji rekabeti. Özellikle son yıllarda Doğu Akdeniz'de enerji rezervlerine yönelik artan rekabet, bölgesel deniz güvenliğini ve deniz altyapılarını kritik hale getirmiştir. Bu bağlamda Aksaz Üssü, Türkiye'nin enerji projelerini, deniz devriye operasyonlarını ve NATO ile ortak eğitim faaliyetlerini destekleyen bir üs olarak öne çıkıyor. NATO işbirliği ve bölgesel etki. Türkiye, projenin finansman ve yetenek geliştirme aşamasında sadece kendi kaynaklarını değil, aynı zamanda NATO'nun deniz kabiliyet geliştirme programının desteklerini kullanmakta. Bu durum üssün sadece ulusal değil, aynı zamanda müttefik güvenlik hedeflerine hizmet eden bir rol üstlendiğini gösteriyor.
Projenin Türkiye Deniz Kuvvetleri için avantajları: Daha büyük unsurların barınması, büyük gemiler, LHD ve olası yerli uçak gemileri için altyapı sağlamak, modern lojistik desteği, bakım, ikmal, yakıt ve cephane depolarının güçlendirilmesi, müttefiklerle ortak operasyonlar, NATO ve dost ülke gemileri için uygun bir üs. Ege, Akdeniz deniz hakları koruma kabiliyeti, Türkiye'nin deniz koruma ve gözetleme kapasitesini artırır. Sonuç olarak Türkiye'nin deniz gücünde yeni bir dönem. Yeni Aksaz Deniz Üssü projesi, Türkiye'nin mevcut deniz kuvvetleri altyapısını modernize etmenin ötesinde, bölgesel deniz güvenliği ve etkin deniz gücünün kullanımında yeni bir dönem başlatma potansiyeline sahip. Bu proje sayesinde Türkiye'nin Akdeniz, Ege ve çevresindeki deniz hakimiyeti güçlenecek, stratejik ortaklıklar derinleşecek, deniz kuvvetlerinin operasyonel esnekliği ve sürdürülebilirliği artıracak. Peki neden her liman bir uçak gemisini ağırlayamaz? Yeni Aksaz Deniz Üssü'nün dönüşen rolü. Yeni Aksaz Deniz Üssü projesi, klasik bir donanma üssü genişletilmesinden çok daha fazlasını ifade etmekte. Projenin temel hedeflerinden biri, çok büyük deplasmanlı deniz platformlarının özellikle uçak gemileri ve LHD'ler güvenli şekilde yanaşabileceği ve uzun süreli konuşlanabileceği bir altyapı oluşturmak. Bu hedef Aksaz'ı sadece Türkiye Deniz Kuvvetleri için değil, aynı zamanda NATO görev grupları, müttefik uçak gemisi taarruz grupları, çok uluslu deniz tatbikatları açısından da stratejik bir merkez haline getirme potansiyelini taşıyor. Ancak uçak gemilerinin liman istekleri bir fırkateyn ya da destroyerle kıyaslanamayacak kadar karmaşık ve özel. Uçak gemileri neden özel liman istiyor? Deplasman ve fiziki boyutlar. Modern bir uçak gemisinin temel özellikleri: Uzunluğu yaklaşık 300 ile 330 metre arası, genişlik 75-80 metre, su çekimi 11-12 metre, deplasmanla 60 ile 100 bin ton arası. Bu ölçüler standart askeri limanların büyük kısmını yetersiz kılıyor. Sonuç olarak bir uçak gemisinin yanaşabilmesi için çok derin liman havzası, geniş manevra alanı, yüksek taşıma kapasiteli rıhtımlar zorunlu. Yeni Aksaz projesinde planlanan derinleştirme ve rıhtım güçlendirme çalışmaları tam olarak bu ihtiyaca yönelik. Rıhtım dayanımı ve yapısal gereksinimler. Bir fırkateyn rıhtıma yanaştığında rıhtımın üzerinde sınırlı bir yük oluşuyor. Bir uçak gemisinde ise devasa gövde basıncı, dalga ve akıntı etkisi, uzun süreli yanaşma stresi rıhtım yapısını kritik seviyede zorluyor. Bu nedenle uçak gemisi rıhtımları derin kazıklı, yüksek mukavemetli betonarme ve sismik dayanımı arttırılmış şekilde inşa ediliyor. Yeni Aksaz üssü bu tip ağır platformlara uygun rıhtım mimarisiyle tasarlanmakta. Uçak gemisi yüzer hava üssü. Uçak gemileri sadece bir savaş gemisi değil, aynı zamanda hava üssü, komuta merkezi, lojistik depo ve bakım ikmal platformu olarak çalışıyor. Bu da liman gereksinimlerini kökten değiştiriyor. Uçak gemilerinin liman isteklerini farklı kılan unsurlar. Havacılık altyapısı. Bir uçak gemisi limandayken uçak bakım faaliyetleri, silah ve mühimmat yükleme, yakıt ikmali devam ediyor. Bu nedenle limanda havacılık yakıt depoları, patlayıcı güvenlik zonları ve geniş emniyet sahaları bulunmalıdır. Bu altyapı normal donanma üslerine ya hiç yoktur ya da sınırlıdır. Lojistik ve ikmal kapasitesi. Bir uçak gemisi görev grubuyla birlikte gelir. Destroyerler, fırkateynler, denizaltılar, ikmal gemileri. Yani liman tek bir gemiyi değil, komple bir uçak gemisi taarruz grubunu desteklemek zorunda. Bu da yüksek kapasiteli yakıt ikmali, geniş erzak ve yedek parça stokları, gelişmiş bakım onarım tesisleri anlamına geliyor. Yeni Aksaz üssünün genişletilmesi tam olarak bu çoklu kuvvet konuşlandırma ihtiyacına cevap vermekte. Güvenlik ve hava savunması.
Bir uçak gemisi limandayken stratejik hedef haline gelir. Asimetrik tehditlere açıktır. Bu nedenle liman çevresinde katmanlı hava savunma sistemleri, denizaltı savunma tedbirleri, geniş güvenlik parametresi gereklidir. Aksaz'ın coğrafi yapısı, kapalı koylar, doğal koruma. Bu açıdan çok büyük bir avantaj sunar. Yeni Aksaz üssü uçak gemileri için neden uygun? Coğrafi avantajlar, doğal liman yapısı, derin ve sakin sular, Ege Akdeniz geçiş hattına yakınlık, stratejik konum, Doğu Akdeniz'de enerji sahaları, NATO'nun güney kanadı, Mavi Vatan doktrininin merkezi noktalarından biri. Gelecek perspektifi, TCG Anadolu ve benzeri büyük platformlar, olası yerli uçak gemisi projeleri ve müttefik uçak gemileri ziyaretleri. Yeni Aksaz bu özellikleriyle Türkiye'nin uçak gemisi çağının karşılayabilecek nadir üslerden biri olma yolundadır. Sonuç olarak liman değil, stratejik sahne. Uçak gemilerinin liman isteklerinin farklı olmasının nedeni onların sadece gemi değil, stratejik güç projeksiyonu araçları olmasıdır. Yani Yeni Aksaz Deniz Üssü projesi ise Türkiye'nin deniz gücünü üst lige taşıyan, büyük platformlara hazır, bölgesel dengeleri etkileyen bir altyapı hamlesi olarak öne çıkmakta. Bu yönüyle Yeni Aksaz bir liman değil, denizlerde kurulan bir stratejik sahne. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve paylaşmayı sakın unutmayın. Herkese iyi günler.